Kuş Airdrop'tan iyi günler. Bugün kripto sözlüğü serisinde long kelimesinden bahsedeceğim. Long terimi oldukça sık kullanılan bir terimdir kripto piyasalarında. Piyasada alıcı olduğunuz durumu ifade eder. Olası fiyat artışlarında kazanan pozisyon long pozisyonudur. Örneğin Bitcoin'de 5x long pozisyondasınız. Sizin orada Bitcoin'in %1 artışında etkiniz %5 kazançtır. Yani oradaki %1 artışlar sizi %5 olarak kazançlı duruma sokar. %5, %1 düşüşler de sizi %5 zarara sokar. Bu şekilde long pozisyon fiyat arttığında kazanır, fiyat düştüğünde kaybeden pozisyondur. Normal spot alımlar da aslında bir 1x long pozisyonudur. Bu şekilde açıklayabilirim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.